Heard earlier that there's no real concern about aluminum because it's such a small amount, and so it really shouldn't matter. But the kind of aluminum that we put into vaccines is a different kind of aluminum that we see environmentally. This is called a nanoparticle, and nanoparticles bind really tightly to the bacteria antigens, the virus antigens, the food protein antigens, and any other contaminants that are in the vaccines that we may not know about. And we know that the biochemical properties
Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede elli tane, elli ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani bir ton toryumu e, enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle e, bir milyon ton petrolün enerjisi eşdeğer. İnşallah bu kuracağımız e, Türk Hızlandırıcı Merkezi'nde de bir proton hızlandırıcısı düşünüyoruz.
Tüm kehanetlerin en ürkütücüsü, iki Şubat bin dokuz yüz beşte Saint Petersburg'da Rus asıllı filozof ve yazar Alisa Zinovyevna doğdu. Edebiyat dünyasında Ayn Rand adıyla tanınan bu isim şu sözleriyle dikkat çekti. Bir gün hiçbir şey üretmeyenlerden izin almadan bir şey yaratamayacağını fark ettiğinde, para akışının mal veya hizmet üretenlere değil, sadece ayrıcalıklarını kullananlara yöneldiğini gördüğünde, birçok kişinin çalışarak değil, yolsuzluk ve etkilerle zenginleştiğini anladığında, yasaların seni onlardan korumak yerine onları senden koruduğunu fark ettiğinde, yolsuzluğun ödüllendirildiğini ve dürüstlüğün bir fedakarlık haline geldiğini keşfettiğinde, işte o zaman toplumunun mahkum olduğunu tereddütsüz bir şekilde söyleyebilirsin. Bu sözler zamana meydan okuyan bir gerçeklik gibi yankılanıyor, adeta mermer üzerine işlenmiş bir uyarı.